Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle sade hardal renk yazmaya kalıp gibi duran, çok beğenebileceğinizi düşündüğüm bir modelim var. Bu modelin yapımını da siz sevgili takipçilerimle de paylaşmak istedim. Evet, videomu başlamadan önce kanalıma ilk defa bu videoyla geliyorsanız abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Kısa hatırlatmamı da yaptıktan sonra hemen ip ayarına geçmek istiyorum. Yazmamızın alt zemini yeşilden yapacağız. Şöyle bir kahverengi kullanacağım. Hardal tonuna çok yakıştığını düşündüğüm bir renk. Bir de hardal sarımızın kendi rengi olan sarımızı kullanacağım. Bu üç renkli harika bir oya olacak arkadaşlar. Evet, hemen şöyle iplerimi bir kenara kaldırıyorum ve yeşil ipimi iğneme takıp hazırladım. Ve arkadaşlar şöyle de göstermek istiyorum. Ben zürafa model başlayacak şekilde çektim, hazırladım. Sizler de çekip hazırlayın. Gerçekten zürafa yapılan yazmalar daha böyle güzel oluyor. Daha gösterişli duruyor. O yüzden yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki de yapmak istemezseniz de size kalmış bir olay. Evet, hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimize başlayalım. Modelimizin alt zemininde şöyle öncelikle 4 adet birinci zürafamı çektim. İkinci zürafamı çektim. Üçüncü zürafamı çektim. 3 tanesi böyle, bir tanesi de yuva oluşturacağız şimdi arkadaşlar. Bir tane boşluk bırakıyorum zürafamızda. Hemen bir diğerine aradaki boşluk kalacak. Bir diğer zürafama ipimi bu şekilde atıp yuva oluşturuyorum. Tam ortalı bir şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi hemen geriye dönüyorum. Geriye dönerken ipimizi sol tarafa doğru iyice kaydıralım. Yani bu mesafe oluşsun arkadaşlar. Çünkü buraya yaprak hazırlayacağız. Şimdi küçük bir pırpır yapalım. Yani boyutu büyük olmasın. Gayet küçük başlayacağız. Pırpırımızın içerisine girip tam ortalı bir şekilde düğümümüzü attım.
Düğüm attığımız yere tekrardan küçük bir pırpır yapıyorum. Evet. Şimdi zemine iniş yapacağız. İnerken de hafif bombeli bir şekilde ineceğiz. Şu şekil ayarlayıp inin. Şimdi bu indiğimiz bombeli yere tekrardan geri çıkıyoruz. Ve düğümümüzü attık. Şimdi aynı yere küçük bir pırpır daha yapıyoruz. Bir önceki pırpırla eşdeğer olsun. Bu şekilde. Şimdi yuvamıza tekrardan bombeli bir şekilde iniş yapıyoruz. Hani bombelerimiz çok yüksek yüksek olmasın. Sırayla gideceğiz çünkü sevgili bayanlar. Hemen bu bombeli indiğimiz yere tekrardan çıkıyorum ve düğümümü atıyorum. Tekrardan minik bir pırpır yapıyorum. Ve bombeli bir şekilde tekrardan yuvamıza iniş yapıyoruz. Ayarlayın ve çekin. Tekrardan bombeli indiğimiz yere geri çıkıyoruz ve küçük pırpırımızı yapıyoruz. Evet. Şimdi tekrardan aşağıya inip son kez çıkacağız artık arkadaşlar. Yani 5 adet burada pırpır olana kadar aynı işlemi yapmış oluyoruz. Ben son pırpırımı da bu şekilde yapıyorum. Hepsi birbirinden bir tık bir tık büyük oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yükselttik. Şimdi son kez bombil bir şekilde aşağıya iniyoruz ve buradaki yaprağımız artık tamamlandı. Evet. Şimdi sevgili bayanlar şöyle biraz çekiştiriyoruz sola doğru ve burada bir yer açtık kendimize. Buraya tam 6 adet pırpır yapacağız. Ama pırpırlarımız ne çok uzun olacak ne çok kısa olacak. Ayarlayın. Orta boy pırpır yeterli olacaktır. Zaten pırpırın bir tanesini yaptıktan sonra diğerlerini de o ölçüde yaparsınız. Aynı ölçü olmasına özen gösterin. Hemen 2'yi yaptım ben. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım. Beşinci pırpırımı ve son altıncı pırpırımı da yapıyorum. Gördüğünüz gibi 6 adet pırpırımı bu şekilde yaprağımla birlikte yaptım. Evet, bu şekilde bir çiçek yuvası hazırladık. Şimdi hemen yandaki zürafaya batıp peş peşe tam 6 adet zürafa yapacağız. Birinciyi yaptım. Hemen ikinciyi yaptım. Şöyle üçüncüyü, dördüncü, beşinci. Bu 5 zürafa arada kalacak. Altıncıyı da yapıyorum hemen ve altıncıya geri dönüp kuyumcu kafesi yapıyoruz. Geriye döndüm. Bu şekilde buraya küçük bir pırpır yapıyorum ve yandaki zürafama şöyle hafif bombe kalacak şekilde iniş yapıyorum. Hemen zürafamı yapıyorum. Geriye dönüyorum zürafama. Ortalı bir şekilde, tam ortalı bir şekilde düğümümüzü yapıyoruz. Küçük pırpırımızı da hemen yapıyoruz. Düğümün yanına hemen. Pırpırın boyları hep aynı olsun. İpim az kaldı. Çıktığı kadar göstereceğim arkadaşlar. Daha sonrası zaten kolay. Hemen bombeli bir şekilde yan tarafa indim ve bu işlemi tam 4 tane böyle olana kadar yapıp devam ediyoruz. Daha sonra zaten başladığımız gibi 3 pırpır burada kalacak. Dördüncüye yuva oluşturacağız bu şekilde. Bu şekilde bir alt oluşturacağız. Yani modelimizin alt kısmı bu şekilde devam edecek. Şimdi bu kadar yeterli sanırım alt göstermede. Şimdi kahverengi ipimizi takıp gelelim.
Evet, kahverengi ipimi taktım. Bu şekilde yuva hazırladığımız yeri tutuyoruz. Şu baştaki pırpırımıza ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde güzelce sabitledim. Şimdi hemen yandaki pırpırımıza geçiş yapıyorum ve oraya da zürafa şeklinde bir görünüm sağlıyoruz. Yani biraz bombeli bir geçiş yapmış olduk. Hemen yandakine geçiyorum. Aynı şekilde buraya da aynı görüntüyü yapıyorum ve yandakine geçiş yapıyorum. Aynı şekilde bombeli bir zürafa yapmış oldum ve diğer kalan ikisine de aynı şekilde zürafalarımızı, yani geçişlerimizi yaptım. 5 tane zürafa oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi geriye dönüyorum ve baştaki zürafanın içerisine yanda hiçbir şekilde bombe kalmayacak şekilde ayarlayıp çekiyorum. Gördüğünüz gibi 0. Ve şimdi bu tarafa doğru kalan zürafalarımızın üzerine tekrardan zürafa yapıyoruz. Hani 5'ti, şu an 4 zürafa olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde. Evet, dördüncüyü de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buradaki yaptığımız gibi bu zürafamıza da giriyoruz ve 0 birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hiç bombe kalmayacak. Hemen kalan 3 zürafama aynı şekilde zürafamızı yapıyoruz. Birinciyi yaptım. İkinciyi ve de Üçüncüyü yaptık. Şimdi tekrardan son zürafamızın içerisine giriyoruz. Gene aynı şekilde 0. Yani şu kenarlarda bir çıkıntı kalmayacak. Ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hemen iki zürafamı yapıyorum. Yani küçük bir badem yaptık buraya. Son badem zürafamızı yapacağız. Gene aynı şekilde 0 bıraktım kenarını. Son zürafamızı tepeye yaptım ve tepeye giriyoruz. Gene aynı şekilde 0 yaptık ve burada artık ipimizi kesiyoruz. Evet, sarı ipimizi takıp gelelim. Evet, sarı ipimi taktım. Bu şekilde son yaptığım pırpırın şöyle içerisine girip ipimizi sabitliyoruz. Sarı ipimizi. Evet, bu şekilde. Buradaki ipimizi de temizleyelim. Daha rahat olur bizim için. Evet, şimdi şöyle çevirdim. Mesafeyi daha iyi ayarlamak için çevirdim. Bir tane bırakıyorum. Hemen buradaki yuvaya bir tane bombeli zürafa yapıyoruz. Yani şöyle ayarlayın. Çok yüksekte kalmayacak. Şöyle yeterli sevgili takipçilerim. Şimdi bir tane bıraktım. Diğer kenara giriyorum ve aynı şekilde gene bombeli bir şekilde yuva yapıyoruz. Bu şekilde. Hemen ortayı geçip yan tarafına tekrardan bombeli bir şekilde ayar veriyoruz ve bu şekilde yuva hazırladık. Hemen bu tarafındaki bir tanesini atlıyorum. Öbürüne girip aynı şekilde yuvamızı hazırladım. Ve şimdi buradaki pırpırımızın dibine giriyorum.
Ve aynı şekilde bombeli yuvamızı hazırladım. Hemen ters çeviriyorum ve şu görüntü oluşacak sevgili bayanlar. Şimdi en son yaptığımız yuvanın içerisinden giriyoruz ve sık iğne oluşturuyoruz. Dip dibe yapın ki arkadaşlar açıklık kalmasın sık iğnenizde. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sık iğnemi aynı yuvanın içerisine yaptım. Şimdi şu girdiğimiz yerle böyle alttaki kahverengiyle birlikte sarımızın bitiş yerine giriyoruz. Bir tane çok sıkı sık iğne yaptık. Şimdi hemen yan taraftaki yuvamıza giriyoruz. Aynı şekilde 8 adet sık iğnemizi bu yuvamıza yapmaya başlıyoruz. Şöyle yaptıkça çekiştirin ki sık iğneleriniz daha düzgün dursun. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, son 8. sık iğnemi de hemen dibine yaptım bu şekilde. Ve dediğim gibi bu alttaki kahverengiyle birlikte çok sıkı bir sık iğne yapacağız. Aradaki bombe görüntüsünü versin diye arkadaşlar. Şöyle iyice asılın ki şu görüntü oluşsun. Hemen ortaya giriş yapıyoruz. Buraya da arkadaşlar 10 adet sık iğne yapacağız. Birinci, ikinci, yani 10, 11 olur, 12 olur, sizin ipinizin attığınız sayıya göre. Yani bu sık iğne dolana kadar, bu şekilde güzel bir görünüm alana kadar doldurun. Şöyle doldururken de dip dibe yapmaya özen gösterin. Bu şekilde kalıp gibi oyanız olur. Hiç ütü bile gerekmez oyanıza. Evet. Hiç boşluk kalmadan bu şekilde dolduralım. En son dediğim gibi alttaki kahverengi ile birlikte geçiş yerinde sıkıca bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra yan taraftaki boşluğumuza girip devam ediyoruz sık iğne ile. Yani bademimizin etrafını bu şekilde sık iğne ile dolanmış oluyoruz. Çeyizlik harika bir model sevgili bayanlar. İsterseniz sizler kendinize yapın, takın. Ben bunu yaparken iki arkadaşım sen alacaksın ben alacağım diye biraz gönül koydular bana. Ben de dedim ikinize de yaparım aynısından. O derece güzel bir model oluştu arkadaşlar. Şöyle son sık iğnemi de yaptım. Geçiş yerindeki sık iğnemi bu şekilde yapıp bunu daha hızlı çekiyorum. Öbürlerine nazaran. Son yuvamıza da girip sık iğnemizi yapıyoruz.
Böyle oya seven sevgili takipçilerim, gerçekten çok güzel duran bir model oldu ve istediğiniz sade renk yazmaya da rahatlıkla renk tonlarını ayarlayıp uygulayabilirsiniz. Çok hoş oldu. Evet, şöyle elinizle de düzeltirseniz sık iğnelerinizi gerçekten ütü bile gerekmez. Son pırpırımızın içerisine de giriyorum. Şöyle sıkıca bir düğüm atıyorum oraya da ve en son sevgili bayanlar, şu bir değil iki, üçüncü zürafama şöyle hiç ara vermeden bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi sıfır ara. Şimdi burada artık ipimi dibinden kesiyorum. Evet. Şöyle elimizle de düzeltelim. Gerçekten çok güzel bir oya oldu. Çok hoş oldu gerçekten. Ütü bile istemeden kullanabileceğiniz harika bir model oldu. Şimdi ben birkaç tane çoğaltıp geliyorum. Evet sevgili takipçilerim, ben modelimi bu şekilde ilerlettim. Benim gerçekten o kadar çok hoşuma gitti ki gerçekten beğendim. Çok hoşuma gitti ve dediğim gibi arkadaşlarım da çok beğendi. Gören herkes çok beğendi. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Sizler de İnşallah kolayca yapabilirsiniz. Gerçekten örmesi de zevkli, kolay da ilerliyor. Zaten bu şekil görüntüsü de ben buradayım diyen bir model oldu. Kalıp gibi de duruyor. Hiç ütü bile istemeden kullanabileceğiniz bir model oldu. Evet, beni buraya kadar izleyip dinleyen bütün takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Eğer videoma ilk defa geliyorsanız, bu videoyla ilk defa ziyaret ediyorsanız kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı da beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır.
Zaten beni takip eden, yorum yapan, videolarımı beğenen bütün takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Ve bugünlük de bu kadar diyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.